Herkese selamlar arkadaşlar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümü ve yeni bir Sneak Peek videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü Sneak Peek videosunda yeni güncelleme ile oyuna eklenecek ve bir önceki videoda göstermediğim tüm yeni kostümleri, Mina, Ziggy ve bundan sonra gelecek olan tüm yeni karakterleri ücretsiz almamızı sağlayacak olan yeni etkinliği, yeni karakterleri ücretsiz olarak içinden çıkarmamızı sağlayacak olan yeni kutumuzu ve çok daha fazlasını size göstereceğim. Aynı zamanda ekranda görmüş olduğunuz kutudan tam 100 tane de bu videoda birlikte açacağız. Hem de sıfır bir hesapta bakalım içerisinden neler çıkacak. 2 gün önce yüklediğim Sneak Peek videosunda size 5 Brawl Pass Plus hediye edeceğimi söylemiştim ve 10.000 like'da çekilişin sonlanacağını söylemiştim. Ve siz çok kısa bir sürede 8600'den fazla like attınız arkadaşlar. Şu an video hala trendde. Bunun için çok teşekkürler. O yüzden izlediğiniz bu videonun sonunda buradaki çekilişin sonuçlarını bulabilirsiniz. Ve size verdiğim sözü tutuyorum arkadaşlar. Bu videoda size 5 tane daha Brawl Pass Plus hediye edeceğim. Bunun için de yapmanız gereken yine önceki videoda olduğu gibi bu videoya aşağıdan bir tane like atmak, kanala abone olmak, oyunda dükkanda kod bölümüne Onur yazmak, beni Instagram'dan takip etmek, benim Instagram kullanıcı adım Onur Bilge YT ve bu videonun yorum kısmına kendi Instagram kullanıcı adınızı yazmak. Bu videoda 10.000 like'a ulaştığında yeni bir 5 Brawl Pass Plus çekilişi daha yapacağım arkadaşlar. O yüzden lütfen like'ları unutmayın. Öncelikle Brawloween yani Cadılar Bayramı için gelen kostümler var biliyorsunuz arkadaşlar. Bu kostümlerin birincisi Hayalet Dalgıç Rico kostümü. Gerçekten çok güzel kostümler göreceksiniz. Videoyu sonuna kadar mutlaka izleyin. Ve hem yeni karakterleri ücretsiz almamızı sağlayan etkinliği hem de oradaki kutu açılımını da size göstereceğim. Dediğim gibi 100 tane kutu açacağız. Şu anda Supercell'in test hesabındayım bu arada. Bu güncelleme henüz gelmedi arkadaşlar. Muhtemelen 30 Ağustos'ta Brawl Talk gelecek ve hemen sonrasında Salı günü de güncelleme gelecek. Yani şu anda henüz sizde güncelleme yoksa panik yapmayın. Daha bu güncelleme gelmedi. Çünkü ben Supercell'in test hesabından gösteriyorum. Bu kostüm gizemli bir kostüm arkadaşlar. Oyunun içerisinde bakalım. Normal vuruşları böyle arkadaşlar. Şöyle sektirdiğimiz zaman da bu şekilde. Süperine de bir bakalım isterseniz. Süperi de böyleymiş. Gerçekten çok çok güzel bir kostüm. Dediğim gibi gizemli bir kostüm. Bir de kazanma kaybetme animasyonlarını göstereyim. Kazanma animasyonu ve kaybetme animasyonu. Vampir B kostümü arkadaşlar. Bu da yine çok çok güzel bir kostüm. Bu da yine Cadılar Bayramı kostümlerinden biri arkadaşlar ve gördüğünüz gibi destansı bir kostüm. Atışları böyle. Bu arada atışları çok güzel. Şöyle süperine de bakalım. Süperi de bu şekildeymiş arkadaşlar. Gerçekten güzel bir kostüm ve kazanma kaybetme animasyonlarına geçelim. Kazanma animasyonu. Bu kostüm çok hoşuma gitti. Ben Bee'yi de çok seviyorum zaten. Çok da oynadığım bir karakter, bilmiyorum. Siz de en çok hangi kostümü beğendiğinizi lütfen yorum kısmına yazın. Ve kaybetme animasyonu.
Çörten RT arkadaşlar. Çörten ne demek bilmiyorum. Bu arada ben bunu ilk gördüğüm zaman 8 bit zannetmiştim ama bu bir RT kostümüymüş. Böyle bir kostüm. Çörten ne demek bu arada bilen varsa lütfen yorum kısmına yazsın. Bu arada bunun İngilizcesi gargoyle diye geçiyor. Yani çirkin yaratık anlamına gelen bir şey İngilizce'de ama Türkçe'de çörten diye dediğim gibi yani ben çörtene baktım şu an açıklamasına. Yağmur sularını alıp duvar temelinden uzağa akıtan dam çevresi boyunca saçak kenarından dışarı doğru uzanmış oluk diyor. Yani pek bunun çörtenle bir ilgisi olmayabilir ama neyse zamanla öğreniriz ne olduğunu. Supercell'in test hesabı olduğu için de belki bu şekilde görünüyor olabilir tabii. Bu arada şurada arkasında bir şey var ama bu var mıydı daha önce? Bak böyle bir garip bir sticker gibi bir şey var arkadaşlar şurada. Bu arada bakın böyle bir ses geldi arkadaşlar. İlginç bir ses. Bu da normalde var mıydı bilmiyorum ama Çörten RT kostümü de yine gizemli bir kostüm arkadaşlar ve bakalım oyunun içerisinde nasıl görünüyor. Şöyle bir atışlarına bakalım. Atışları böyle güzel arkadaşlar. Süperini de atınca böyle oluyor. Sonra tekrar süperi bu şekilde aktif hale getirebiliyoruz. Bayağı güzel bu arada. Bak şu haliyle daha da güzel atıyor. Kazanma animasyonu. Evet bu arada bu oluk vesaire diyordu ya hani çörtenin açıklamasında, orada su damlası gibi bir şey de geldi gerçekten. Belki de gerçekten doğru bir kelime de olabilir. Yani ben ilk kez duydum çörteni ama çörten RT kostümü arkadaşlar. Kaybetme animasyonuna bakalım. Ve kaybetme animasyonu da böyleymiş. Arkadaşlar çok çok havalı bir Ruffs kostümü. Serseri Ruffs. Bakın gözlüklere falan bakar mısınız? Gerçekten inanılmaz hoşuma gitti bu kostüm. Bu da yine Cadılar Bayramı kostümlerinden. Şimdiye kadar gösterdiklerimin hepsi Cadılar Bayramı kostümlerinden ve bu da arkadaşlar yine destansı kostümlerden. Bakalım oyunda nasıl? Hemen şöyle atışlarına bir bakalım. Boşa doğru atacağım şöyle. Evet bu şekilde atıyor. Ve bu arada bir tanesi uzun, bir tanesi kısa, böyle şey gibi sanki. Kol gibi bir şey mi atıyor? Yani tam olarak ne attığı da görünmüyor ama böyle ve süperi falan da bu şekilde arkadaşlar. Şöyle birkaç tane daha atayım. Yok bu arada biri uzun biri kısa gibi geldi ama yok aynı herhalde. Sanırım şeye göre değişiyor. Atışın açısına göre falan değişiyor. Kazanma animasyonu ve kaybetme animasyonu. Kafasız Tick diye böyle bir kostüm var arkadaşlar. Bu da headless Tick, yani başsız Tick aslında bence. Ama kafasız diye de çevrilebilir tabi, benzer. Belki de başsız sütüyle aynı olmasın diye bu şekilde çevirmiş olabilirler. Kafasız diye görünce biraz garibime gitti ama böyle bir kostüm bu da, yani menüde böyle görünüyor. Bu da yine Cadılar Bayramı kostümlerinden. Ve bu arada kafasız Tick kostümü efsanevi bir kostüm arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hemen atışlara falan bir bakalım. Atışları baya güzel. Baya büyük atıyor. Bu güzel bence. Şöyle atalım. Şuradan bir de süperi de atalım mı? Süperi de böyleymiş arkadaşlar ve Kazanma kaybetme animasyonlarına da geçebiliriz. Bir tane daha süper atıyorum. Kazanma animasyonu. Kostüm güzel, kazanma animasyonu falan güzel, atışları güzel ama efsanevi bence olmasa daha iyi olurdu. Yani çok pahalı olacak efsanevi olduğu için. Ve kaybetme animasyonu. Ve Kizu Kenji kostümü arkadaşlar. Bu da yine bir hiper şarj kostümü. Aynı Oni Kenji gibi. Hiper şarj kostümü olduğunu yine burada görebiliyoruz. Hemen şöyle bir bakalım arkadaşlar. Normal vuruşları böyle ve süperi de bu şekilde. Bakalım kazanma ve kaybetme animasyonları nasılmış. Kazanma animasyonu. Bu zaten Oni Kenji'nin kazanma animasyonuyla sanırım aynı. Ve kaybetme animasyonu. El Çekirge isimli böyle bir kostüm var arkadaşlar. Baya baya oynuyor yani El Primo. Yani niye böyle bir hale soktunuz El Primo'yu bilmiyorum ama böyle bir kostüm gelecek. Kostümümüz destansı bir kostüm. Normal vuruşlarımız böyle arkadaşlar. Bu arada baya büyük görünüyor ya şeyin içerisinde, oyunun içerisinde. Evet böyle arkadaşlar. Şöyle boşta da yine bir vuruşlarını göstereyim. Bakın vuruşları böyle. Süper ile de şöyle bir atlayalım ve bu şekilde atlıyor. Kalp falan da çıkıyor. Değişik bir kostüm olmuş arkadaşlar. Yani fena değil en azından, bilmiyorum. Şunu geriye doğru da bir atalım. Şöyle bir tane daha süper atalım ve bakalım kazanma kaybetme animasyonları nasıl, bunu çok merak ediyorum. Kazanma animasyonu. Evet baya baya dans ediyor arkadaşlar El Primo. Yani El Primo'yu bu halde göreceğimi hiç düşünmezdim gerçekten. Siz neler düşünüyorsunuz, yorum kısmına yazın. Ve kaybetme animasyonu. Çılgın Palyaço Carl kostümü arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz gibi yine çok çok renkli bir kostüm. Bu da yine destansı bir kostüm arkadaşlar. Atışları böyle ve süperi falan da bu şekilde. Kazanma kaybetme animasyonlarına bakalım. Kazanma animasyonu ve kaybetme animasyonu. Yine Carreta Spike isimli böyle bir kostümümüz var arkadaşlar. Bu kostüm de bayağı güzel görünüyor menüde. Ve bu kostümü ilk gördüğüm zaman efsanevi ya da gizemli sanmıştım ama destansı bir kostüm. Atışları böyle arkadaşlar. Şöyle biraz daha uzaktan atayım hatta ve süperi de bu şekilde. Gerçekten güzel bir kostüm. Benim bayağı hoşuma gitti. Kazanma animasyonuna bakalım. Ve bu da kaybetme animasyonu.
Korkunç Profesör Barley arkadaşlar, bu arada bakın A plus almış, yani en iyi notu almış defterinde, onu gösteriyor. Arkasında böyle bir simge var yine. Bu da yine destansı bir kostüm. Atışları böyle arkadaşlar, direkt kitap olarak atıyor herhalde değil mi? Aynen, kitabı atıyor. Baya güzel bu arada atışları. Bir de şöyle süperini atalım. Süperde de kitaplar atıyor arkadaşlar. Baya baya güzel yani, renkli olmuş. Benim baya hoşuma gitti. Bakalım kazanma ve kaybetme animasyonları nasıl? Kazanma animasyonu. Kaybetme animasyonu. Şakacı Chester kostümü arkadaşlar. Chester severler için bakın burada arka tarafta yine bir göz sticker gibi bir şey yapıştırmış oraya ve böyle bir kostüm. Bu da yine gördüğünüz gibi destansı bir kostüm. Atışları böyle arkadaşlar. Bayağı bu arada değişik ve 4 tane atınca da böyle atıyor. Birinciyi sarı atıyor, ondan sonrakileri mavi ya da lacivert şeklinde atıyor. Şöyle süperine de bakalım. Yalnız süperi falan da bayağı güzel arkadaşlar ve bakalım kazanma kaybetme animasyonları nasılmış. Kazanma animasyonu ve kaybetme animasyonu. Ekranda görmüş olduğunuz Aylak Penny kostümü arkadaşlar. Bu da yine bu şekilde görünüyor menüde. Arkasında da bir çantası var. Çantanın içinde yine bir şeyler var. Bu da yine destansı bir kostüm. Oyundaki atışları böyle arkadaşlar. Şöyle boşa doğru atayım ve bu şekilde atışı var ve süperi de böyle arkadaşlar. Güzel bir kostüm bu da. Bakalım kazanma kaybetme animasyonları nasılmış. Yalnız taretinin atışından sonraki şu animasyonuna bayıldım. Baya baya güzel arkadaşlar. Şimdi de kazanma kaybetme animasyonlarına geçelim. Kazanma animasyonu ve kaybetme animasyonu. Bu arada bu videonun son bölümlerinde daha fazla ücretsiz Brawl Pass Plus kazanmanızı sağlayacak bir şeyden de bahsedeceğim arkadaşlar. O yüzden videoyu mutlaka sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Özellikle sondaki duyuruyu mutlaka dinleyin. Çünkü tamamen ücretsiz bir şekilde bol bol Brawl Pass Plus kazanabileceksiniz. Ve balıkçı Buzz kostümü arkadaşlar. Bu da gerçekten çok çok güzel bir kostüm. Bu da yine destansı bir kostüm. Bakalım oyunda nasıl görünüyor. Vuruşları böyle arkadaşlar ve çapa atıyor bence bunda. Aynen arkadaşlar, süperinde de tahmin edebileceğimiz gibi çapa atıyor. Bakalım kazanma kaybetme animasyonları nasılmış. Kazanma animasyonu. Yağmur da başladı bu arada. Ve kaybetme animasyonu.
Bunun dışında saf gümüş Ali, saf altın Ali, saf gümüş Trunk ve saf altın Trunk kostümleri de gelecek. Şimdi gelelim Mina, Ziggy ve bundan sonraki bütün karakterleri ücretsiz bir şekilde alabileceğimiz etkinliğin detaylarına. Ekranda gördüğünüz gibi Star yolunun en sonunda şu anda Supercell'in test hesabında örnek olarak Mina'yı size göstereceğim. Böyle bir tane etkinlik ekranı var arkadaşlar. Soru işaretine bir basalım isterseniz. 14 tane Mina kutusu açarak oyuna gelmeden Mina'yı alabilirsin diyor. Birazdan 100 tane bu kutudan açacağız. Şu anda 0 bir hesaptayım. Bakalım 0 hesapta 100 tane açınca neler verecek. Ama 14 tane bu kutudan açtığımız zaman garanti olarak mesela Mina'yı ya da o karakter hangisi ise o karakteri alabileceğiz. Her iki zaferde bir tane Mina kutusu açarsın. 3 biletin yalnızca elindekileri günlük olarak kullanırsan yenilenir diyor. Yani günlük olarak 3 tane bilet veriyor arkadaşlar ve bu 3 tanesinden 2 tanesinde galibiyet aldığımız zaman bir tane kutu açıyoruz. Her Mina kutusundan görsel ürünler, kredi, altın, güç puanı, mücevher, elmas ve küçük bir ihtimalle Mina çıkar diyor. Ama aslında zaten 14 tane Mina kutusu açtığımız zaman ücretsiz bir şekilde garanti alabiliyoruz. Şimdi 3 tane bilet kaldı diyor ya arkadaşlar. Bir tane maça bir girelim, nasıl olduğunu bir göstereyim. Sonra 100 tane kutu açacağız. Buradan oynaya basıyoruz arkadaşlar ve özel etkinlikler bölümünde böyle bir alanda oyuna giriyoruz. Yeni savaşçı etkinliği yazıyor burada. Moda girdiğimiz zaman bu şekilde öncelikle modu kendisi random bir şekilde belirliyor. Daha sonra karakter seçim ekranına geliyorsunuz arkadaşlar. Burada mesela hem Mina ile hem de diğer karakterlerle oynama şansı da sunuyor size. Şöyle Mina ile mesela bir tane maça girdim arkadaşlar. Mina baya baya güzel, baya güçlü. Şöyle bunu atalım. Zaten ondan sonra kaçması da çok zor. Şöyle attım. Tamam, onu da aldım. Evet, ikisi de burada bu arada. İkisini de alabilirim. Ona da buradan vuruyoruz ve maçımızı kazandık. Şu an mesela maçımızı yaptık. Açmak için bir zafer daha kazan diyor. Bir tane daha zafer kazandığımız zaman, yani iki zaferde de bir tane kutu açıyoruz. Şimdi bir yandan yeni karakter kutularını açmaya başlayacağım arkadaşlar ama bir yandan da size bu etkinlikle ilgili bazı bilgiler vereceğim. Çünkü bunu ücretsiz olarak nasıl alabileceğinizi muhtemelen merak ediyorsunuz. Bu arada şöyle bir şeyden de bahsedeyim. Mesela bu Mina kutusu Supercell'in test hesabı içerisinde ve Mina ile birlikte mesela bir tane de 199 elmaslık kostüm gelecek. Ama o şu anda henüz hazır olmadığı için Supercell'in test hesabında kutudan çıkmayacak tabii. Ama normaldeki etkinlikte siz o kostümü ve hatta iki de renk seçeneği var, onları da çıkarabileceksiniz arkadaşlar. Ve etkinlik mesela ne kadar sürecek? Bu arada oyuncu rozetlerini falan da şöyle görebilirsiniz. Kaç gün süreceğini merak ediyor olabilirsiniz. Etkinlik toplamda 10 gün sürecek arkadaşlar. Ve bu arada kutuların içerisinden neler çıkabildiğini falan da göstereceğim. Ben bir yandan hızlı hızlı hem bunu açmaya devam edeyim hem de size anlatayım. Etkinlik toplamda 10 gün sürecek. Bu arada ne çıktı? Evet, içerisinden bazı ekstra böyle farklı kostümler de çıkabiliyor. Ve yine mesela Mina kutusu bu ve Mina karakterini de çıkarabiliyoruz. Mina'nın kostümlerini de çıkarabiliyoruz ve bu bütün yeni karakterlerde artık bu şekilde bir kutu açma etkinliği olacak diyebiliriz aslında. Etkinlik toplam 10 gün sürüyor ve her gün 3 tane bilet verecek bize arkadaşlar ve biz 2 tane biletle zafer aldığımız zaman bir tane kutu açıyoruz. Yani toplam elimizde 30 tane biletimiz olacak ve bu 30 tane biletin 28 tanesiyle eğer galibiyet alırsak o zaman 14 kutu açacağız. Çünkü 28 bilet, her iki bilette bir tane kutu. Yani 30 biletimizin 28 tanesinde galibiyete ulaşmayı başarabilirsek o zaman arkadaşlar ücretsiz bir şekilde Mina'yı açmış oluyoruz. Yani herhangi başka bir şey yapmamıza gerek yok. Tabii ki eğer çok şanslıysak %0.20 gibi bir ihtimalle, yani çok çok zor bir ihtimal ama aslında %0.20 mega kutudan hatırladığım kadarıyla çok da kötü bir oran değil. Mesela efsanevi oran olarak hatırladığımda fena bir oran değil ve bu oranla Mina karakterini yine bu kutudan çıkarma şansınız da var. Ama tabii ki o çok düşük bir ihtimal olduğu için arkadaşlar bizim amacımız 14 tane bu kutudan açmak olmalı. Yani toplamda 30 tane biletimizin 28 tanesini galibiyetle bitirmek olmalı. Tabii ki bu biraz zor olabilir arkadaşlar. Bunu eğer mesela hepsini kazanamadık, biraz mesela eksik kaldığında nasıl tamamlayabiliriz diye merak ediyor olabilirsiniz arkadaşlar. Belki bunu yine ücretsiz olarak Brawl Stars ekibi verebilir ama şu anda böyle bir bilgi yok. Şu anda elimizdeki bilgi buradaki biletlerin dışında arkadaşlar bu kutuları elmas karşılığında da satın alabileceksiniz. Mesela işte biraz eksik kaldı, 13 tane kutu açabildiniz bu etkinlikte ama bir tane daha kutu açmanız gerekiyorsa, bu arada ne çıktı? Ha, kredi falan verdi. Oradan herhalde Bo verdi. Şu anda Supercell'in test hesabında sıfır bir hesap oluşturdum bunları açabilmek için arkadaşlar. O yüzden karakter falan da çıkabiliyor. Şunu da söyleyeyim, içerisindeki kozmetikleri ya da işte kostümleri falan çıkartmak için ya da işte herhangi bir şey çıkartmak için o karaktere sahip olmanız gerekmiyor. Artık bir tane karakterlerin, daha doğrusu kostümlerin gittiği bir kasa gibi bir şey var. O kasaya gidiyor arkadaşlar. Bunun dışında dediğim gibi ekstra mesela kutu satın alabiliyorsunuz ve bu sayede 14 tane kutu açmanız gerekiyor. Dedi ki 14 tane kutuyu tamamlayabiliyorsunuz. Peki bir tane kutu kaç elmas olacak? Bunu merak ediyor olabilirsiniz arkadaşlar. Şu anda bununla ilgili net bir fiyat yok. 99 elmas gibi bir fiyat olabilir. İndirimli olarak mesela bunun paketleri satılabilir. Atıyorum bir tanesi 99, işte 5 tanesi normalde 500 olması gerekirken 300 elmas falan gibi bir şey olabilir. Bu arada bu hangi kostüm? MC Mandy kostümü falan çıktı. Bu şekilde bir indirimli paket de olabilir ama şu anda bu belli değil. Yani bunun fiyatını tahmini olarak söylüyorum diyebilirim arkadaşlar. Yani 99'dan daha pahalı ya da daha ucuz olabilir. Yani çok da daha pahalı olacağını zannetmiyorum ama 99 elmas civarında bir tane kutu olabilir ya da dediğim gibi indirimli olarak alınabilir arkadaşlar. Yani aslında buradaki etkinlik içerisinden bu arada 12 dedi. Buradan bir şey gelecek. Bak elmas falan da çıkabiliyor içerisinden. Bu ne bu arada?
Rodeo Hank falan böyle farklı kostümler falan da çıkabiliyor arkadaşlar. Yani bu etkinlik bu kutuları kazanmamız için tasarlanmış ve bu kutuların içerisinden normalde arkadaşlar Mina karakteri çıkıyor. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Ben şu anda 100 tane birden açtığım için bu 100 tane kutunun açılımı bittikten sonra Mina karakterinin direkt olarak çıktığını da göreceğiz. Ama siz tabii ki 14 tane açtığınız zaman dediğim gibi biraz önce gösterdiği gibi Mina karakterini ya da artık bu hangi karakterin kutusuysa o karakteri ücretsiz çıkartıyorsunuz. Bu arada yine ondan fazla bir şey dedi. Bir şey daha geliyor. 2 tane geliyor hatta. Bu ne? 10 yüzlü Grom geldi arkadaşlar. Bu ne? Arkadaşlar Mina, Grafiti Mina pardon. Grafiti Mina kostümü de geldi içerisinden. Güzel. Ve daha Mina karakterimiz yok tabi ama olsun. Birazdan kutu açılımı bittikten sonra Mina karakterini de yine otomatik açacağız. Belki o sırada hani otomatik açmadan belki kutudan falan da çıkartabilir miyiz? Onu da en azından görmüş olalım. Peki Mina karakteri ne zaman gelecek? Bunu da yine merak eden arkadaşlarımız oluyordur. Eylül ayında geleceğini bu arada arkadaşlar doğruladım ben Supercell tarafından. Eylül ayının ortalarında muhtemelen işte 15 Eylül, 18 Eylül o civarlarda falan 15-20 Eylül arasında bir yerlerde gelecektir büyük bir ihtimalle arkadaşlar. Ama Eylül ayı içerisinde ilk olarak gelecek karakterimiz Mina karakteri olacakmış. Ve bu arada 199 elmaslık bir tane Mina kostümü olacak dedim ya, şu anda daha Supercell'in test hesabında yok, o yüzden şu an maalesef gösteremiyoruz. Bu arada bir karakteri de geldi kredilerle arkadaşlar. Kutunun içerisinden kostüm çıkabiliyor, yeni karakter çıkabiliyor, elmas falan çıkabiliyor. Şuradan ben yine bir tane seçeyim öylesine bir karakter ve kutuları açmaya devam edelim. Bir tane 199 elmaslık gizemli Mina kostümü, iki tane de renk seçeneği olacak. O kostümleri de yine bu kutuların içerisinden çıkarabileceğiz arkadaşlar. Yani bu etkinlikle yeni karakterleri ve yeni karakterin kostümlerini ücretsiz bir şekilde alacağız. Ama bunun için ekstradan kenarda elmasınızın olması çok çok bence önemli. O yüzden arkadaşlar benim size tavsiyem, normalde biliyorsunuz ücretsiz Brawl Pass yolunda sanırım 50 elmas var. Onun dışında her yeni sezonda Store Supercell.com üzerinde Brawl Stars tarafında bir 10 elmas falan veriyor. O elmasları bence harcamayın arkadaşlar ve o elmasları mümkün oldukça buradaki kutu etkinliği için saklayın. Mesela işte bu atıyorum işte 15 Eylül 10-20 Eylül arasında bir zamanda diye düşünürsek o dönem içerisinde falan gelecek bir etkinlik. O zamana kadar biriktirebildiğiniz kadar elmasları biriktirin ve sakın ola harcamayın arkadaşlar. Bu videoyu izleyen arkadaşlarımız da izlemeyenlere göre bir adım önde olacak. Çünkü elmasları saklamanız ücretsiz bir şekilde karakterleri alabilmeniz için artık çok önemli. Daha önce sadece kostüm için harcadığımız elması en azından bu etkinliklerde karakteri erken erişimle alabilmek için de harcamış olacağız ki bu bence çok çok güzel olacak arkadaşlar. Ve bu arada bir şey daha geldi. Evet arkadaşlar işte bu.
Mina karakterini çıkarttık. Kutunun içerisinden Mina karakterini çıkartmayı başardık. Gerçekten bunu çıkartacağımızı beklemiyordum ama Mina karakterini kutunun içerisinden çıkarttık. Tabii bu bir şans. Kaç tane kutu açtım şu anda ve çıkarttım bilmiyorum ama normalde dediğim gibi 14 tane kutuyu açtığımız zaman zaten Mina karakterini bize ücretsiz olarak veriyor. Başka paylaşmadığım bir şey var mı diye size hemen şuradan kontrol ediyorum arkadaşlar. Bu arada şöyle bir şey var. Yine bu kutuların içerisinden çıkabilecek olan şeyler ve bunların oranlarının da bir tablosu var benim elimde. Onlardan da bahsedeyim. Burada arkadaşlar altın verebiliyor, güç puanı verebiliyor, kredi verebiliyor, mücevher verebiliyor. Belirli bir savaşçı mesela işte atıyorum bu Mina kutusu diyelim ki Mina karakterini verebiliyor ki verdi biraz önce, birlikte aldık. Yine mücevher verebiliyor dediğim gibi. Yine bu karakterlerin arkadaşlar rozetlerini verebiliyor, işte spreyini verebiliyor, oyuncu profil simgesini verebiliyor. Bunun dışında elmas verebiliyor. 3 elmas verebiliyor. Bir de 100 elmas da verebiliyor. Arkadaşlar şu an bu kaç verdi bilmiyorum. Bu arada hiç arada 100 elmas verdiğine dikkat ettiniz mi bilmiyorum ama eğer dikkat ettiyseniz onu da yine yoruma yazarsanız çok sevinirim. 100 elmas verme şansı da varmış ve 150 ile 199 elmas arasında değişen o karakterin kostümünü de yine buradan çıkarabileceğiz arkadaşlar ve bunun işte renk seçeneği var mesela Mina için 2 tane. Belki diğer karakterlerde olmaz ama bu renk seçeneklerini de yine çıkartabileceğiz. Bunun dışında yine XP katlayıcılar var ya, onlar da çıkıyor zaten. Onları da görebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani çok çeşitli şeyler çıkabiliyor ama özellikle farklı kostümler de var bu arada. Biraz önce baktığımız gibi farklı kostümlerin yine bu arada Frank'i de krediyle açmış olduk. Bayağı iyi kredi de veriyor. Farklı kostümler de çıktı ama belki farklı kostümler bu kutuların içerisinden şu an hani test hesabında çıkıyor. Belki o yenisinde değişip farklı kostümler ekleyebilirler. Ama şu anda bu kutuların içerisinden yine ekstra değişik. Bu arada farklı kostümler de çıkabiliyor ve işte arkadaşlar gördünüz mü? Kaçırmadım, 100 elmas da çıkarttık. Gerçekten kutular inanılmaz ve içerisinden çok çok güzel şeyler çıkabiliyor ve bunu hızlı bir şekilde açıp 100'e doğru tamamlamak istiyorum. Şu anda kaç tane açtığımı ben de açıkçası bilmiyorum. Bu arada içerisinden çıkabilecek olan kostümlerde aslında hemen hemen hepsini zaten çıkarttık. Biraz önce görmüş olduğunuz kostümleri ve içinden çıkarttığımız belki de 11'de de bir şey daha geliyor bence. Evet, mesela bu neymiş?
I'm only here for the trophies.
Mesela DJ Ems kostümü arkadaşlar. Bu da yine gelebiliyor. Onun rozetlerini falan işte profil simgesi artık neyi varsa spreyi onları da yine yanında veriyor. Bayağı güzel kostümler falan da veriyor. Ama dediğim gibi arkadaşlar bu etkinliğin içerisinde tabii ki mesela şöyle olacaktır. İlk gün etkinlik diyelim ki geldi. İşte bir sürü markette elmas karşılığında satın alabileceğimiz bir paket olacaktır. Yani eğer siz parayla almak isterseniz yine gidip o kutuları alıp oradan parayla hemen açabileceksiniz. Ya da arkadaşlar bu etkinliğin içerisinde dediğim gibi 10 gün sürecek. Her gün 3 bilet verecek. Yani 30 tane bilet. Bu 30 tane biletin 28 tanesiyle galibiyet alırsanız bu 14 kutu ediyor. Çünkü her iki zaferiniz bir tane kutu açılımı demek. 14 tane kutuyu açtığınız zaman da yeni karakteri yani ilk olarak Mina'yı, Tamamen ücretsiz bir şekilde alabiliyorsunuz. Ama yani 30 tane bilette 28 tane galibiyet almak biraz zor. Bu arada şunu da söyleyeyim. Mesela diyelim ki günlük 3 tane biletimiz var ama mesela o bileti eğer harcamazsak arkadaşlar harcamadığımız biletler siliniyor ve tekrar başa dönüyor. O yüzden mutlaka günlük olarak o biletlerimizi harcamamız gerekiyor arkadaşlar. Ama mesela diyelim ki 3 tane biletimiz var. 2 tane galibiyeti aldık ve bir tane kutuyu açtık. 3. biletle bir tane daha galibiyet alırsak o bir tane galibiyet bir sonraki güne devam ediyor. Bu arada iyi kredi veriyor ya. Bayağı kredi geldi. Bayağı karakter falan da açtık. Yani bir sonraki güne o galibiyetiniz devam ettiği için mutlaka 3 tane biletinizi de harcayın arkadaşlar. 2 tanesiyle bir tane kutu açarsınız. Üçüncüsüyle, bu arada Ay Savaşçısı Janet geldi. Üçüncüsüyle yine galibiyet alırsanız bir sonraki gün alacağınız ilk galibiyette tekrar bir kutu daha açmış oluyorsunuz. Yani biletlerinizi mutlaka harcayın ve üçüncü şeyle biletle bir tane zafer aldığınız zaman bir sonraki gün o zaferinizi yine kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da gerçekten bence çok çok önemli. Hızlı bir şekilde şöyle açmaya devam edelim. Bakalım buradan sonra herhangi bir şey gelecek mi? Bu arada hala kostüm geliyor yani biraz önce de geldi. Ben şimdi hızlandırılmış çekimi alayım. Eğer bir şey çıkarsa göstereceğim size diyecektim. Kaç elmas geldi orada? 100 elmas daha geldi. 100 elmas da bayağı fazla fazla geldi. İki kere geldi en azından gördüğüm kadarıyla. Ve evet arkadaşlar, şu anda etkinlik sayfası bu şekilde görünüyor. Gördüğünüz gibi 14.'yü açtığımız zaman kutularda direkt olarak Mina karakterini ya da hangi karakterse o, onu ücretsiz bir şekilde alabiliyoruz. Bunun dışında Brawl Arena'nın kayıtlar bölümü için yeni görevler eklenecek. Ve kayıtlar bölümünde bazı görevlerde de dengeleme yapılacak arkadaşlar. Çok zor olan görevler falan vardı. Onları falan da biraz dengeliyorlar. Yine bazı yeni haritalarda eklenecek her zaman olduğu gibi. Ve bu yeni savaşçı etkinliği Mina'dan sonra Ziggy ile ve daha sonra da yeni gelecek bütün karakterlerle aynı şekilde devam edecek. O yüzden her zaman elmaslarınızı kenarda bence biriktirin yeni karakterler için. Ücretsiz Brawl Pass'leri bolca kazanabileceğiniz bir şeyden bahsedeceğimi söylemiştim. Ondan da birazdan bahsedeceğim ama arkadaşlar dediğim gibi bu videonun içerisinde 5 Brawl Pass Plus çekilişi daha yapıyorum sizin için. Videonun başında da söylemiştim. Katılmak için bu videoya aşağıdan bir tane like atın, kanala abone olun. Oyunun içinde dükkandan kod bölümüne Onur yazın. Beni Instagram'dan takip edin. Benim Instagram kullanıcı adım Onur Bilge YT ve son olarak bu videonun yorum kısmına kendi Instagram kullanıcı adınızı yazın. Bu video 10.000 like'a ulaştığında yeni bir tane daha Brawl Pass Plus çekilişi hemen gelecek. Desteğiniz için çok teşekkürler. Ve ekranda görmüş olduğunuz Ready to GG bir turnuva platformu arkadaşlar. Buradan sizlere özel Bolca Brawl Pass Plus'lar verebileceğim turnuvalar düzenleyeceğim ve bu turnuvaları mümkün oldukça tek hesaplaşma formatında düzenleyeceğim. Yani takım bulmak herkes için çok kolay değil. Bunun farkındayım. Bunun için çok uzun zamandır uğraşıyordum arkadaşlar ve sizinle birlikte tamamen ücretsiz bir şekilde bu arada bunlara tabii ki katılacaksınız her zamanki gibi. Ve burada muhtemelen her turnuvada en az 10 tane Brawl Pass Plus falan dağıtacağım size. Şu anda yeni açtık sayfayı arkadaşlar. Sadece 2 kişi var. Hem açıklamanın en üstünde hem de sabit yorumda bırakacağım linkini. Buraya daha önceden kayıt olduysanız zaten direkt linke tıklayıp buraya katılabilirsiniz. Yani ücretsiz. Şuradan hub'a katıla basıyorsunuz galiba, o kadar. Eğer daha önceden kayıt olmadıysanız da bu arada sağ üst tarafta şuradan kayıt ola basın arkadaşlar. Sadece bir tane e-mail adresi yeterli oluyor. Onun dışında bazı bilgilerinizi giriyorsunuz. Telefon numarası falan zorunlu değil yani. Onları girmeseniz de oluyor. Buraya mutlaka kayıt yaptırıp benim sayfama katılın arkadaşlar. Dediğim gibi çok fazla Brawl Pass Plus dağıtacağız burada. Dediğim gibi linki hem sabit yorumda hem de açıklamanın en üstünde bulabilirsiniz. Önceki kostüm videosundaki 5 Brawl Pass Plus kazanan arkadaşlarımızı da hemen çekelim birlikte. İlk kazanan arkadaşımız Instagram adresini yazmış, beni de takip etmiş. Kendisine özelden mesajla ulaştım. İkinci kazanan arkadaşımız, üçüncü kazanan arkadaşımız, üçüncü kazanan arkadaşımız Efe bu arada bana daha önceden bir mesaj da yazmış. Beni uzun zamandır takip eden arkadaşlarımızdan birisi. Buradan hepinize desteğiniz için bu arada çok teşekkürler. Dördüncü kazanan arkadaşımız ve beşinci kazanan arkadaşımız. Kazanan arkadaşlarımıza DM'den ulaştım. Brawl Pass Plus'larını teslim ettim. Kendilerini tebrik ediyorum. Siz de bu videodaki Brawl Pass Plus çekilişine mutlaka katılın. Bundan önceki günlerde paylaştığım 3 tane sneak peek videosu daha var arkadaşlar. Onları da izlemediyseniz ekranda görebilirsiniz. Mutlaka hepsini tek tek izleyin çünkü yeni güncelleme ile ilgili. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.